Muhterem hocam, İslam hakkında konuşan ve yazan insanların hangi ilimleri bilmesi gerekir?
Meselenin latifeye, şakaya tahammülü yok. Espriye müsait olsaydı farklı konuşurdum. Ama ciddi durmak lazım meselede. Meseleyi çok defa arz ettiğim bir çerçevede arz etmek isterim. Herkesin her ilmi bilmesi gerektiği ölçüde veya o ilmin bilinmesi gerektiği ölçüde bilmesi mümkün değildir. Hatta günümüzde ilimlerin değişik şubelere ayrılması, bir dalın içinde daha farklı ihtisas alanlarının oluşturulması her şeyi bilmeye mani. Çok üstün zekalar, çok çalışkan tipler, çok sistemli çalışanlar ancak birkaç branşı bir arada bilebilirler. Sadece meseleyi İslami ilimler açısından ele alacak olursak, İslami ilimler sizin de bildiğiniz olması itibariyle belki ben de azıcık onu biliyorum. Onun üzerinde durmak daha uygun olur. Yani bir hadisi düşünün, bir tefsiri düşünün. Hadis bilmek demek, Kütüb-ü Sitte'yi ezbere bilse insan hadis biliyor sayılmaz. Bazı hadisleri biliyor sayılır. Eskiden de tasnif edilen şey içinde zaten mesele öyle ele alınmış. Bir tefsir bilme demek çok önemli bir tefsirdir. Bilince insan çok şey bilmiş olabilir diyeceğimiz Hamdi Yazır'ın tefsiri. Haydi onun atladığı böyle es geçtiği yerler, onları da görmezden gelelim. O boşlukları da biz dolu kabul edelim. Onu bilmek bile bir tefsirci adına, tefsiri bilme adına çok fazla bir şey ifade etmez. Birilerini esas alarak biz onlara göre konuşmuyoruz. İşi aslına bağlayarak ifade etmeye çalışıyoruz. Hamdi Yazır'ın tefsirini bilse, kendi dönemi itibariyle çok önemli bir müfessir sayılan Fahruddin Razi'yi bilse, biraz tefsirinde felsefe, biraz kelam var. Akaid Hakkı İslamiye üzerinde çok ciddi duruyor. Çok vukuflu, çok zeki. Çağa imza atmış ve İmam-ı Gazali'den sonra 6. asrın müceddidi olarak bilinen bir zat. Onu da bilse, İbn Cerir'i bilse, kocaman tefsir, kendi alanında çok önemli.
Arap dilini bilenlere meseleyi dayandırarak Kur'an-ı Kerim'den anlaşılması gerekli olan şeyleri anlama mevzuunda daha önce bahsettiğim tefsirlerin önünde bir kademi rasıh sahibidir İbn Cerir. Bu tefsiri de öyle bir kâmetin sesidir, soluğudur. Ciddiyetle üzerinde durulması gerekli olan bir şey. Onu da bilse, günümüzde modern tefsir Cevahir'i bilse ve siz daha başka tefsirleri ilave edebilirsiniz. Alusi'yi bilse, biraz işari yanı var. Kuşeyri'nin işari tefsirini bilse, Ruhul Beyan'ı bilse, İsmail Hakkı Bursevi'nin tasavvufi tefsirini bilse, tefsir bilmiş sayılmaz. Tefsirden bazı şeyleri biliyor sayılır. Şimdi meseleye böyle bakacak olursanız bunların yanında usulü tefsir meselesi var. Hadisin yanında usulü hadis meselesi var. Sonra akaid hakka İslamiye dediğimiz usulü din bu mesele. Bunlar hepsi başlı başına bir insanın ömrünün yetmeyeceği şeyler. Bunları tamamıyla bilemez insan. Bütününü bilemez. Ama belli ölçüde bunların hepsinin düşüncesine vakıf olma, Kur'an'ın anlaşılması mevzunda temel espriye kavrama, usulü tefsire kavrama, usulü hadisi kavrama, günümüzde bazı ihtiyaçlara cevap verme açısından önem arz eder. Bu ölçüde vukuf olmazsa şayet eline bir tefsir veya Kur'an-ı Kerim'i alan ve işte tercüme edilmiş bizim uzman insanlar tarafından tercüme edilmiş hadis tefsirlerini, meallerini okuyan bir insan onlarla hüküm vermeye kalkarsa, bir şey söylemeye kalkarsa halt içre halt işlemiş olur. Bilgisini artırma mevzuunda, bilgi dağarcığına bir şeyler koyma mevzuunda yararlı olur. Fakat onlara dayanarak hüküm verirse halt işlemiş olur. Hatta kitap okudum ben, işte 20 cilt kitap okudum, hadis mevzuunda bir şey biliyorum derse bir tane daha halt işlemiş olur. Bunların hepsi ömürlerin yetmeyeceği şeylerdir. Fakat temel disiplinleri açısından tefsiri, hadisi, fıkı, usulü dini bilme mevzu belli ölçüde mümkün sayılabilir. İş bu kadar zor. Diğer kevni ilimlere geçelim. Ayat-ı tekviniye, ayat-ı tekviniyenin ilimler şeklindeki akisleri diyeceğimiz fiziğe, kimyaya, astronomiye, matematiğe, astrofiziğe geçelim. Bunlar da kendi işlerinde öyle.
Liselerde belli ölçüde hepsiyle alakalı birer anahtar şeklinde bir şeyler verilir. Yani ne dendiğini anlayacak kadar bir bilgi verilir. Fakat derinlemesine o meselenin teknik yönlerine bir insanın, teferruatına bir insanın vakıf olması mümkün değildir. Bu ilimler mevzunda ne biliriz, ne bilemeyiz, neyi bildik diyebiliriz, neyin bilinmesi mümkün değil demeliyiz. Bunlarla alakalı küçük bir şey. Mübalağa yapmıyorum ben bu mevzuda. Sizinle Fethül Bari'yi okuduk Buhari'nin işte. O kadar mücellet yani işte. Buhari ne diyor, rical nedir? Bu kelimede ne mana çıkıyor, karşı tarafta başkası buna ne demiş? Şimdi bununla kalkıp ben hadis biliyorum diye kendinizi satmanız doğru değil, saygısızlık olur. Hadise saygısızlık olur. Hadis ilmine saygısızlık olur. Dile saygısızlık olur. Herkes de böyle bilmeli ama bana göre bir ilahiyatçı İslami ilimler mevzuunda tefsir dendiğinde en azından tefsirden ümmahat sayılabilecek şeyleri bilmeli, usulü tefsiri de bilmeli. Bu onda bir tedbir, bir temkin duygusu uyaracaktır. Konuşurken dikkatli konuşacaktır. Bir şeyi ele alırken en azından Allahu alem diyecektir. Ceffel kalem atmayacaktır. Bir ilahiyatçı belli ölçüde kelam ilmini de bilmelidir. Usulü dini bilmelidir. Usulü fıkıh, fıkıh metodolojisini bilmelidir. Ahkam nasıl istinbat ediliyor? Fukaha herhangi bir meseleye nasıl bakmış? Kitapta ve sünnetteki meseleleri nasıl istihraç etmişler? İçtihadın bir yanı odur yani. Kitap ve sünnetin doğru anlaşılması, sahibi şeriat tarafından anlaşıldığı gibi anlaşılması, sahabinin anladığı gibi anlaşılması ve tali derecede o da doğru mudur? Tabiinin anladığı gibi anlaşılması. O doğru anlama mevzu. Bu içtihadın bir kısmı, Şatibi'nin muvafakatında ifade ettiği gibi. Bir diğeri de esas dini mübin İslam'da zamana merhun, zamana emanet edilmiş bir kısım boşlukların doldurulması adına içtihat bahsinde söz konusu olan istinbat alanları, içtihat alanları, işte bu alanların doldurulması istikametinde ortaya konan cihet, hatta cühd demek daha uygun. İnsan, insani gücünü, akli, mantıki, ruhi ve ilhami gücünü ki içtihatta bazıları onu da gönlün Allah'a açık olması, ilhama açık olması esasını da zikrediyorlar. İçtihat şartlarını biliyorsunuz.
O içtihadın zor olan kısmı, içtihad etme mevzu, o bize aşar bir mevzu. Fakat onda da temel espriyi bilmesi lazım bir ilahiyatçı. Yine o mevzuda da konuşurken temkinli ve dikkatli konuşması, ulu orta fetva vermemesi, dinin ruhunu tahrip etmemesi, temkinin en azından bu yararı vardır. Yani din adına insanların ihtiyacını karşılama, bir boşluğu doldurma, bunu yapamıyorsa la akal, tahribat yapmamalı, dinde boşluklar meydana getirmemeli. Veya karşı tarafın kafasında dinde boşluk varmış gibi hisler, imajlar uyarmamalı en azından. Temkinli konuşmalı, başkalarını temkine alıştırmalı. Dini ilimlerin hepsi mevzunda az çok bu ölçüde bir temkin duygusuna, o meselenin usulünü, metodolojisini biliyor olma ufkuna ulaşması esas olmalı. Bir ilahiyatçı için artı, şimdi öyle diyorlar. Diğer ilimler mevzuunda da la akal, yani şöyle böyle lise üstü ansiklopedik bir bilgiye sahip olmalı. Yani şöyle böyle diğer ilimler mevzunda da bir şeyler diyebilmek için bir ansiklopediyi karıştırması lazım. Çünkü konumları itibariyle kendilerine gelen meseleleri çözme mevzuunda, insanlara hitap etme mevzuunda, bir mevzu tahlil etme mevzuunda karşı tarafı onun ufkunu bilemiyorsa bir kere ona hitap edemez. Onlar da onu muhatap olarak almazlar. Bu da o hitabın kıymetine, değerine dokunur. Benim kanaatı aczanem bu. Ama bu seviyedeki ideal insanlar, bunların yetişmesi, günümüz buna müsait mi? Günümüzde böyle ideal insanlar var mı tabii? Bu ayrı bir mesele de bana göre ideal olanı budur. Bu bir yani. Diğer taraftan da fünun-u müsbete ile, tekvini emirlerle iştigal eden insanlar, en azından onlar da Müslüman iseler şayet, tefsir nedir yani? Bunu bilmeliler en azından. Tefsir nasıl yapılır? Hadis nedir yani? Rical dediğimiz şey nedir? Hadis kitapları hangi kitaplardır? Bunlar içinde muteberler hangileridir? Usulü din dediğimiz zaman ne anlamalıyız? Usulü fıkıhtan ne anlamalıyız? Fıkıh konu olarak neden bahseder? Onlar da la akal bunu bilmeliler. Bir Müslüman olarak bilme mecburiyetindedirler.
Ne onlar birinin bilgi açısından tesirinde kalmalı, güdümünde olmalı, ne de berikiler birinin tesirinde kalmalı, güdümünde olmalı. Birbirlerine saygılı olabilirler. İhtisasları itibariyle ihtisas sahibine diğerleri saygılı olmalılar. Onu dinlemeliler, onun düşüncelerinden istifade etmeliler. Fakat aynı zamanda o bir şey konuşurken de anlamalılar bunu. Yani hadiste bu mecruhtur dendiği zaman anlamalı onu en azından. Bu maluldur, bu birbirinden farklı şeylerdir. Talil nedir? Tercih nedir? Tezkiye nedir? En azından bunları anlamalıdırlar. Yani diğerleri de bunları anlamalı. Biz ansiklopedik bir bilgi olarak onların alanlarıyla alakalı şeyleri bilmeliyiz. Onlar da ansiklopedik bir bilgi olarak İslam ilimlerini, İslam müdevvenatını bilmeliler. Zannediyorum ancak toplum içinde öyle bir anlaşma, öyle bir kaynaşma olur. Yoksa birbirinin dilini anlamayan insanlar olur. Yani o kendi kendine ezbere konuşur, belki de kendi kendine ezbere konuşur. Ve Türkiye'de belli bir dönemden sonra buna Tanzimat dönemi de denebilir. Osmanlı döneminde halkımız belki yine bir kısmı itibariyle cahildi. Fakat Tanzimat dönemi itibariyle iş birbirinden ayrıldığı için tamamen farklılık oldu. Farklı diller oluştu. Farklı terminolojiler oluştu. O ona tepeden baktı, o da ona tepeden baktı. Hep insanlar diğerlerine bakmak için bir tepe aradılar. Ve dolayısıyla bir uzlaşma, bir anlaşma olmadı. Sürekli bir taraf hep hafife alındı. Bir taraf onu hafife aldı, o da bir iki tarafı hafife aldı. Oysa ki her iki tarafta da alınması gerekli olan şeyler vardı. Saygı duyulması gerekli olan şeyler vardı. İdeal olanı bu. Günümüzün ihya nesli, diriliş nesli bence esas ya böyle bir ideal nesil olma gayreti içinde olmalı veya o ideal nesli yetiştirmeye matuf bir gayretleri bulunmalı. Bizden geçti diyorsak, artık bizden böylesi olmaz falan diyorsak, bundan sonra ele aldığımız, yetiştirmeye çalıştığımız insanları o istikamette birer seviye insanı olarak yetiştirmeliyiz. Aslında İslam'ın tebliğcilerinin böyle olmaya ihtiyaçları vardır. İslam tebliğcileri böyle olamazsa şayet inandırıcı olamazlar.
Yani siz karşı tarafın konuştuğu şeyleri anlamıyorsanız, bir tek şey söylediği zaman da siz Kant'ın şu düşüncesini işarette bulundunuz. Çok ters bir şeye geçiyor yani o inanan bir insan. Akla da inanan, dine de inanan, kalbe de inanan. Mesela bir nihilizmden bahsediyor. Bir tek kelime söyledi. Ha, siz şeye geçtiniz, Sartre'dan bahsediyorsunuz veya Camus'un şu mülahazasını anlatmak istiyorsunuz ama o şurada şu eğriliği vardır diyecek kadar muhatabı ile o mevzuda bizim münazara adabımız çerçevesinde tartışma değil, münazara yapabilecek kadar kıvamında seviyeli insan, ideal insan olmalı.